Ankara'da düzenlenen kırk birinci Uluslararası Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nda konuşan Ekonomi Bakan Yardımcısı Mustafa Sever, mobilya sektörü ihracatında yüzde üç yüz on ikilik artış olduğunu belirterek artık bu elbise bize dar geliyor dedi. Ekonomi Bakan Yardımcısı Mustafa Sever konuşmasında Türkiye'nin iki bin on bir yılında gerçekleştirdiği bir nokta altı yüz yedi milyar dolar ihracat ile dünya mobilya ihracatında yirmi birinci sırada yer aldığını belirtti. Sever, esasen iki bin yedi yılından itibaren ülkemizin dünya ihracatından aldığı paya baktığımızda iki bin yedi yılında yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz olan bu payın iki bin on bir yılında yüzde bir nokta on dörde ulaştığını görüyoruz. Yani dünya ihracatından aldığımız pay düzenli olarak artıyor. Bütün ülkeler için iki bin on iki yılı rakamları açıklandığında eminim ki iki bin on bir yılındaki payın da üzerine çıkılacaktır dedi. Mobilya sektörünün Türkiye ekonomisi ve istihdamı açısından son derece önemli bir sektör olduğunu da vurgulayan Ekonomi Bakan Yardımcısı Mustafa Sever, ülkemizde önemli oranda istihdam sağlayan, ihracat ve dış pazarlardaki payını her geçen gün artıran ve en hızlı büyüyen sektörler arasında yer alan mobilya sektörünün ihracatı iki bin iki döneminde iki yüz yetmiş beş milyon dolar iken on yılda yüzde beş yüz yetmiş üç artarak iki bin on iki yılında bir milyar sekiz yüz elli milyon dolara yükseldiğini ifade ederken bu dönemde Türkiye'nin toplam ihracat artışının da yüzde üç yüz on iki olduğunu kaydetti. Ekonomi Bakan Yardımcısı Mustafa Sever, Türkiye'nin mobilya sektörünün geldiği bu noktanın herkese yeni yeni sorumluluklar yüklediğini de dile getirirken, büyüklüğü dokuz milyar dolara yaklaşan sektörün yaklaşık yüz otuz bin kişiye istihdam sağladığını, bu rakamın yan sanayi ve ilişkili sektörlerle birlikte beş yüz binlere yaklaştığını ifade etti. Mobilya sektörünün iki bin yirmi üç hedeflerine önemli katkı sağlayacağını da sözlerine ekledi.